Hepinize merhaba arkadaşlar, BENCOSTAN. Yepyeni bir YouTube videosuyla daha karşınızdayım. Başlıklarında gördüğünüz gibi Ole Gunnar Solskjaer'in e, oynadığı takımlarla rebuild yapacağız. Bu nasıl olacak? Her takımdan üçer futbolcu, bir takımdan iki futbolcu alacağız. Solskjaer'in toplamda takım yönettiği dört, dört tane takım var. Bu dört takımın arasında maalesef birinden iki futbolcu alacağız. Onu da çarkla belirlemek istedim. Ortada zaten vaziyet Molde, Manchester United, Beşiktaş, Cardiff. Bakalım hangisi gelecek? Ben çok heyecanlıyım. Hangisinden iki futbolcu alma şansımız olacak? Bakalım. O zaman videomuza geçelim. Geçmeden önce shortslarımı ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Shorts videolarımı da beğenip böyle yorum yaparsanız iyi kötü hoş çok sevinirim. O zaman videomuza geçelim. Evet, ben takımları buraya yazdım. İşte Molde, Manchester United, Beşiktaş ve Cardiff City. Bakalım nasıl bir şey olacak, çok merak ediyorum. Şöyle yaparız oldu mesela iki geldi. Seçmeyi de buradan yaparız. Bakalım. Şimdi iki futbolcu seçeceğimiz kulüp. Cardiff, Cardiff. Cardiff'ten iki topçu seçeceğiz. Ee, diğerlerinden üçer üçer. Kaleciyi de oradan gene takım içinden seçeceğiz. O zaman ilk seçeceğimiz takımı şöyle bir çevireyim. Hangi takım gelecek? Evet, Beşiktaş geldi. Beşiktaş'tan ee, kimi alayım? Bu arada dizilişim de ya her zaman dört iki üç bir oynatıyor. dört iki üç bir, dört iki üç bir. Ben bugün farklı bir taktikle gideceğim. dört dört iki oynatacağım. Ee, ilk oyuncum Gedson Fernandes Beşiktaş'tan. Gedson'u ilk transferimiz Gedson Fernandes, ekranda gördüğünüz gibi. Evet, Gedson Fernandes. Şimdi tıklayalım bakalım. Çok heyecanlıyım, acaba kim gelecek, nasıl olacak falan. Cardiff City. Ee, Cardiff City'ye şuradan bakalım. Bakalım Cardiff'e. Evet. Şimdi buradan Perry N G diye bir oyuncu var. Sağ bek, yirmi sekiz yaşında. Alacağımız oyuncu bu arkadaşlar. Zaten ekrana ben gene fotoğrafını hani bir yerlere koymuşumdur. Cardiff City'den bir sağ bek alıyorum. Bakalım sırada hangi takım gelecek? Evet, Beşiktaş geldi. O zaman şöyle yapalım. Beşiktaş'tan son iki transfer hakkımız kalmıştı. İkisini hemen kullanayım. Aradan çıksın ya. Ee, biri Rashica sağ kanat. Diğeri de stopere Felix Uduokhai. Cardiff'ten bir transfer daha yapma hakkımız var. Onu da o zaman aradan çıkarayım. Cardiff'ten bir transfer daha yapayım. Cardiff City'den sağ bekimizi almıştık. Ee, o zaman bir tane de stoper alalım. Callum Chambers alıyoruz stopere. Şu arkadaş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arkadaşı kadromuza katıyoruz. Cardiff City'den de iki transfer yaptık. Ve çevirelim bakalım üçüncü transfer hakkımız nereden gelecek? Üçüncü transferden Molde'den geldi. O zaman Molde'deki üç transferimizi de yapalım. Sol beki arkadaşlar Kratso, Krat, E, bu arkadaş Hayungen'i alıyorum. O da Molde'nin sol bekinden Hayungen geliyor. Arkadaşlar normalde bu arkadaşı alacak gördüğünüz üzere. Ama bu arkadaş santrafor'u kiradaydı. O yüzden bu arkadaşı alamıyorum. Ee, bu arkadaşı alıyorum. Wolf Ekirem. Ekirem. otuz üç yaşındaki Ekirem'i kadroma katıyorum. Son transferimde onun bir altındaki Moller diyor. Mart Moller'i onu da alıyorum arkadaşlar. O da güzel bir orta saha. Evet, şimdi son takımımız Manchester United'dan da üç tane oyuncu, yani üç tane oyuncu seçme hakkım var. Boş yerlerim kale, sol kanat ve orta santrafor, as bir santrafor. Yedeğe de atamıyorum ki, mecbur oynatmak zorundayım ya. Evet, sola e, Beşiktaş'ın da gündemine gelen, şu anda konuşulan bir isim Marcus Rashford'u alıyorum arkadaşlar. Sol kanada Marcus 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 Rashford geliyor. Kaleye Onana, mecbur Onana. Yani aslında e, Altay Bayındır'ı alacak. Hadi El Turco yapalım, Altay Bayındır'ı alayım ya da vazgeçtim, Onana diyecektim. Altay Bayındır. Ve forvetimiz kaldı. Orada riskli bir durum. Aslında Marco Rashford forvet de oynuyormuş ama yok, forveti başka birini almak istiyorum. Rasmus Højlund. Højlund'u alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arkadaş Rasmus Winter Højlund'u da alıyorum. Ben liste hazırladım. Takımı kurayım, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, kadromuzu kurdum ve geldim. Kalede Altay Bayındır, Felix Udo, ha, tamam. Udokai, e, Goutas. Ben golüm yazmışım ama baktım yanlış yazmışım. Goutas'mış doğrusu. Bu ikisi. Sağ bek Perry N G, sol bek Haugen, Rashford, Rashica, Dehali, Gedson Fernandes ikilisi, Højlund, Ekrem ikilisi. Ee, vallahi bu takım ligden ne yapar bilmiyorum. Bu arada neden Adana Demirspor'a kurdum? Onun da bilgisini vereyim. Neden Beşiktaş'a kurmadım? Ee, ligin şu an Adana en kötü takımı. Yanlış bilmiyorsam e, ligin en kötü takımı. Ve ligin en kötü takımı olduğu için de Adana Demirspor'a kurmaya gerek duydum. Arkadaşlar bir teknik direktör sayfası açayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, takımı kurdum. Şöyle takımla Ocak bire gidelim. Bakalım Ocak birde ne yapmışız. Ee, çok merak ediyorum Ocak birde neler yapacağız. Ocak bire gideyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, Ocak bire geldik ve Adana Demirspor beşinci sırada otuz üç puanla. Birinci kim? Hemen birinciye de bakalım. Galatasaray kırk altı puan. Fenerbahçe geliyor arkasından Beşiktaş. Onun arkasından Başakşehir, onun arkasından biziz. Başakşehir'le aramızda çok bir fark yok. Belki dördüncü olur. Konferansa bile gidebiliriz. Onun harici şöyle bir gol krallıklarına da bakayım. Ee, Sen Maximin. Bizim takım var mı? Bizim takım yok. Aa, var. Var. beş gol ve Yusuf Barasi oynamış. Yusuf niye oynadı bilmiyorum. Hani e, ama şöyle kadroya da gelelim. Kadromuza da bakalım. Kadro merkezi.
Şöyle Yusuf Barasi beş gol. Hojmir dört gol, beş gol dört asist. Onun harici bizimkilerden Ekrem hiç gol atmamış. on sekiz maça çıkmış. RASHFORD dört gol iki asist. Sağ bekimiz gol atmış. Felix gene üç gol yenmeyen maç. Altay Bayındır beş gol yenmeyen maç on dokuz. O zaman sezon sonuna gidelim ve bakalım sezon sonunda da bu takım başarılı olabilecek mi? Evet, Haziran bire de geldik. Şimdi ligdeki durumumuz hala beşinci sıradayız. Bakın, yo, evet beşinci sıradayız. Trabzonspor yetmiş beş puanla şampiyon birinci Galatasaray olmuş. Yerel kupada biz nerede elenmişiz abi? Yerel kupada arkadaşlar çeyrek finalde elenmiş. Trabzon elemiş. Süper Kupayı değil, UEFA Şampiyonlar Ligi'ni Milan alıyor. Avrupa Ligi'nin Tottenham peki. Ooo, BEŞİKTAŞ ikinci, yani yarı finalde elenmiş. Galatasaray da yarı finalde elenmiş. Abi ikisi de yense finalde derbili bir Avrupa Ligi kupa görecekmişiz. Olmadı. Ee, kadromuzu son olarak kadromuza da bakalım. Durum nedir, ne yapılır yani, kaç kim kaç gol atmış diye. Şöyle Yusuf Baras dokuz gol bir asist. Hojlund yirmi gol altı asist oynamış. Ondan sonra bakalım şöyle. Milot Rashica bir gol atmış, iki asist yapmış. Milot iyi oynanmış. Dehal yirmi bir maça bir gol iki asist. Ee, Ekrem bir asist yapmış. Gedson Fernandes altı gol yedi asist. RASHFORD yedi gol üç asist. Perry <coughs> bir gol. Felix Doka hiç katmamış. Do Godstad bir gol atmış otuz dört maçta. Havunkan dört gol üç asist. Altay Bayındır sekiz maç gol yememe. Peki ligdeki krallık kimde? Ona bakalım, gol krallığı. Ya bizden biri var mı listede? Victor Osimhen yirmi dört gol, En-Nesyri yirmi bir gol, Ciro yirmi gol. Aslında bir şey mi? Hani yakın gidiyormuş. Mertens on dokuz, Saint-Maximin, İrfan Can Kahveci ve biz. Asist'te Ciro on üç asist. Ciro yirmi üç gole katkı yapmış. Gedson Fernandes geliyor. Gol yenmeyen maçta sekizinci Altay Bayındır. Kırmızı kart da durumdayı bakalım ona. Her hepsine bakıyoruz arkadaşlar. Kırmızı kart bizden hiç kimse sevmiyor. Sarı kart en çok Antalya yedi sarı kart. Bahadır Öztürk. Bahadır ne yaptın oğlum ya? Ben bugün arkadaşlar yirmi altı Ocak da Bahadır yedi mi? Orada hatırlamıyorum maçı. Videomuz bu kadardı. Ee, Ole Gunnar Solskjaer'in kurduğumuz takım arkadaşlar çok bir yere gelemedi. beşinci sırada kaldı. Farklı takımlarla, farklı teknik direktörlerle yapacağım bu seri aslında biraz şey, teknik direktörler serisi aslında. Yani teknik direktörler REBUILD. Ne kadar hangi teknik direktör? Ee, <laughs> Solskjaer'in kurduğumuz takımın arkadaşlar on üzerinden puan veriyorum.
Ee, altı puan on üzerinden altı puan veriyorum. Takım gerçekten biraz e, ne derler ona, bekleneni veremedi. Yani tamam çok iyi topçular vardı ama yani ben bu takımdan şampiyonu beklemiyordum. Tabii ki de şampiyonluk olmazdı ama bir üçüncülük bekliyordum. Altıncı olduk. beş mi altı mı ne olduk neyse, on üzerinden altı puan veriyorum arkadaşlar. Yani Ole Solskjaer'in kurduğumuz olduğu takımlardan aldığımız oyuncuların puanı on üzerinden altı puan. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı ve bir sonraki videoda aramızda olmayı unutmayın. Ee, ben Kostan, bir sonraki video kadar kaçar. Kendinize iyi bakın. Shorts videolarında kalın. Allah'a emanet. Bay bay.